Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, abone olursanız çok seviniriz. Mahkum dizisinin oyuncuları arasında Neslihan Arslan yer alıyor. Neslihan Arslan dizide Derya Komiseri canlandırıyor. Mahkum Derya Komiser kimdir? Gerçek ismi Neslihan Arslan olan oyuncu kimdir, kaç yaşında? Arslan, on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. otuz altı yaşındadır. Eğitimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde tamamladı. Kamera karşısına ise ilk kez iki bin on altı yılında Familya dizisi ile çıktı. Efkar karakterini canlandırdı. Ardından iki bin on yedi yılında İstanbullu Gelin dizisinde Dilara karakterine can verdi. iki bin on sekizde Blue T V'de yayınlanan Bartu Ben isimli dizide konuk oyuncu olarak yer aldı. iki bin yirmi yılında Hizmetçiler isimli dizide Neslihan karakteri olarak yeniden sevenleri karşısına çıktı. iki bin on yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu Temiz Ev oyunu ile sahnelerde yer almaya başladı. Fanatik isimli oyunda Salih Bademci ve Nurhan Özenen ile birlikte yer alıyor.